3 yıl üst üste Kırkpınar Başpehlivanlığını kazanarak altın kemerin sahibi olmasına rağmen yapılan doping kontrolü sonucu almış olduğu bir ilaçta doping maddesi bulunduğu gerekçesiyle altın kemeri ve ödülü geri alınan eski başpehlivanlardan Bülent Gürbüz'ün oğlu Ali Gürbüz, 656. Kırkpınar'da hedefinin altın kemeri Antalya'ya götürmek olduğunu söyledi. İyi bir güreşçi kadrosuna sahip Muratpaşa Belediyesi adına güreşecek olan başpehlivan Gürbüz'le birlikte Kırkpınar'da başaltıda madalyanın en büyük adayı Kürşat Korkmaz ve 40 sporcu Cuma günü başlayacak güreşlerde Muratpaşa adına Er Meydanı'nda boy gösterecek. Başpehlivan Gürbüz çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdiklerini belirterek kış dönemi de dahil olmak üzere sezona çok iyi hazırlandık. Talihsiz bir sakatlık yaşadım ama şimdi hepsini geride bıraktık dedi. Kırkpınar'da altın kemer iddialı olduklarını dile getiren Gürbüz şunları söyledi. Sadece ben değil, ekip olarak çok iddialıyız. Altın kemeri Antalya'ya, Muratpaşa'ya getirmek en büyük hedefimiz. Başkanımız Sayın Ümit Uysal yağlı güreşlere büyük destek veriyor. Başkanımıza bizlere verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Edirne'den altın kemerle döneriz. Öte yandan geçen yıl final güreşinde Mehmet Yeşil Yeşil'i çift kol kasnak oyunuyla müsabakanın 61. dakikasında mağlup ederek geçen yılın yani 655. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri baş pehlivanı olan Recep Kara'nın da bu yılda çok iddialı olduğu ve 2009 yılında 3. kez baş pehlivan olup altın kemerin ebedi sahibi olma hedefine ilerlemeyi düşündüğü belirtiliyor.